Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama. Çok zor ama yakındır kendimi toplamam. Ben de böyle şanssız bir kulum.
Bu arada arkadaşlar hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Ben bugünden sonra, yani şu an saat 4'ü çeyrek geçiyor. <clears throat> Ben yani yarın yokum. Yarın cumaya, haftaki cumaya geleceğim. Yani ben bir hafta yokum. Yani normal olarak bayram olduğu için bir hafta yokum. O yüzden bu son videom. Şey olarak yani bir hafta yokum öyle diyeyim. Bu videoyu da böyle kısa shorts videolar oluyor ya. Öyle bir video çekmek istedim. Çünkü bugün elimden video çıkmadı. Bayağı bir şey vardı. Yani çekemedim. Yeniden hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Görüşürüz. Bay bay.